Merhaba Duygu Hanım, nasılsınız?
Merhabalar Gözde Hanım, iyi misiniz, nasılsınız?
Ben deyim, sonunda görüşebildik.
Evet, gerçekten sonunda görüşebildik.
Evet, İstanbul'a geldik ve sizinle gerçekten böyle yüz yüze tanışmayı da çok istemiştim özellikle.
Evet, ben de çok istemiştim. Çünkü gerçekten bana her konuda çok yardımcı oldunuz. Onun için öncelikle çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ne zaman arasam cevap verdiniz.
Çok sağ olun, evet.
Aynen, çok naziksiniz.
Siz de öyle. İşinizi keyifle yaptığınızı gördüm burada bizzat. Bize birazcık kendinizden ve işinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ben Duygu. iki bin on dokuz yılından beri PawOfDog markasını kurdum ve aslında PawOfDog kıyafet ve aksesuar alanında hizmet veren bir markaydı ama pet kuaförlük de yolumun bir parçasıydı ve çok yapmak istediğim bir işti. Bu süreçte eğitimler aldım. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte de Maltepe'de Cevizli Mahallesi'nde pet kuaförlük hizmetimi sürdürüyorum. Keyifli. Sahipleri yanında tıraş yapıyorum ben. Birazcık daha normal bir tıraş konseptinden farklı olarak aileler benim yanımda durabiliyorlar. O yüzden tercih sebebi sadece yanında durmak isteyen kişiler de gelebiliyorlar bana.
Şöyle bir tercih yüzünden sanırım. Çocukların daha rahat, stressiz bütün o süreci geçirebilmesi için aileleriyle birlikte, değil mi?
Evet, yani aslında bütün hedefim, benim de sekiz yaşında bir oğlum var, Simba. İlham kaynağım Simba zaten ve hani ben de bu süreç boyunca Simba'nın sekiz yıl boyunca tabii bir kuaför ihtiyaçları vardı. Ben yapmadan önce, yani yaklaşık altı yıl boyunca ve bu sürede de gördüğüm şeyler, insanlar sahipleri yanına almıyorlar. Bunun bu arada doğru olduğu, yani olması gerektiği bazı kısımlar var. Yani aslında sahiplerin yanında tıraş yapılmaması doğru bir şey.
Hı hı.
Ben neden sahipleri yanında yapıyorum peki? Hani madem sahipleri yanında yapmamak doğru.
Evet.
Çünkü sahipleri yanında yapmamanın tek sebebi şu. Yani bir yanda çünkü biz makasla iş yapıyoruz ve tehlikeli bir iş yapıyoruz. Dolayısıyla işimiz çok yoğun. Yani bir tıraşımız, yani butik çalıştığım için ben kendim, benim gibi çalışan arkadaşlarım için söyleyeceğim. Bir tıraşımız iki iki buçuk saat sürüyor ki ben şöyle çalışıyorum. Sahipleri geliyor, çocuklar geliyor. Önce bir yarım saat kahve içiyorum. Yani çocuklar aslında bu ortama ayak uyduruyorlar ve sonra tıraşı alıyoruz ve hep beraber yaptığımız için ve hep beraber olduğumuz için benim böyle yemek yiyecek bile vaktim olmuyor. Dolayısıyla da benim için günümü yönlendirmek ve randevularımı yönlendirmek benim için çok önemli ve nihai bir durumdu yani.
Evet.
Ve böyle ilk başladığımda önce kendim deftere yazıyordum randevularımı. Sonra bir aplikasyon arayışı içerisine girdim. Önce başka başka markalarla çalıştım. Sonra sizi buldum. Ay, iyi ki sizi buldum.
Teşekkür ederiz.
Aynen, çok mutluyum, çok memnunum. Çünkü bu yoğun tempomu yönetebilmek için tek kişilik bir ekiple aslında Planla da benim ekibimin bir parçası.
Evet. Asistanınız gibi oldu.
Aynen öyle. Diğer çalıştığım bütün ekipmanlarım gibi Planla da benim iş sürecimi yönetecek en önemli parçalarından bir tanesi. Çünkü beni aileler, ben yoğun ve tıraş yaparken beni arıyorlar. Ve benim takvimimi kontrol etmem ve çok basic bir application'ınız var ve orada onu kontrol etmem çok kolay oluyor. Burada benim için en önemli olan kısımlardan bir tanesi Net G S M'le de bir entegrasyonunuz var.
Entegre.
Ben şeyi çok seviyorum. Öncelerde Planla diye gidiyordu S M S'lerimiz, hatırlatma S M S'lerimiz.
Evet.
Sonra biz bunu, ben kendim bir hat aldığım için PawOfDog adında müşterilerime gidiyor ve benim için ailelerime böyle bir mesaj gitmesi ya PawOfDog adına gitmesi benim işleyiş ve benim karakterime göre çok uygun bir şey olduğu için bu tarz ince detaylara çok dikkat ediyorum çünkü.
Evet.
Evet, marka gelişimi için de önemli böyle şeyler.
Aynen. Marka benim için çok önemli bir şey. Ve dolayısıyla da tabii bu randevu sistemini aldık. E, bu onunla da bitmiyor.
Evet.
Ve hatırlatma S M S'inin gitmesi. Yani benim bir gün önceden ailelerimi arayıp işte yarın randevumuz var gelecek misiniz dememe gerek kalmadan ben randevumu verirken diyorum ki size yirmi dört saat önceden bir S M S geliyor.
Tekrar etmem. Hı hı.
Hatta mesaj içerisinde konumumuz da olduğu için ben bir daha dönüp de konumumuz bu diye atmıyorum. Yani bu benim için aslında iş yükümü hafifleten bir şey. Bu çok önemli bir detay.
Hı hı.
yirmi dört saat önceden S M S gittiği için ailelerim tabii onu kontrol ediyorlar ve geliyorlar. O yüzden de benim için çok kolaylık ve işimi kolaylıkla yapmamı sağlayan en önemli ekipmanım diyebilirim.
Peki, teşekkür ederiz. Çok güzel anlattınız. Ben bir de şeyi merak ediyorum. Planla'yı bulmadan önce, yani kullanmaya başlamadan önce başka programlar kullanıyordum dediniz.
Hı hı.
Bizi araştırıp bulmanızın ya da başka bir programa geçmeliyim dedirten şey neydi size?
Ya en önemli şey kolay bir uygulama içerisinde olmam.
Arayüz.
Yani aslında sade bir tasarımla bu işimi yönetmek benim için çok daha kolay oldu. Çünkü ben direkt giriyorum. Hatta benim için çok önemli bir şey, bunu sizinle son zamanlarda da yaptık.
Evet.
Benim için hem gelirimi giderimi hesaplamam, bunu yönetmem. Bir daha bir daha başka bir defterle ya da başka bir uygulamayla bunu yönetmiyorum. Bütün gelirimi giderimi, ailelerime ne yaptığımı, işte doğum tarihini, çocuklara o gün ne işlem yaptığımı. Dolayısıyla geçmişe dönüp bakıyorum, diyorum ki yani sen bugün kıtıklıymışsın diyorum mesela yani.
<laughs> Yani bütün verileri ve geçmişteki istatistiklerden, randevulardan tutun notları da alabiliyor ve bilgilere de ulaşabiliyorsunuz.
yani. Aynen. Ve bunlara çok kolay erişebiliyorum. Bu benim için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü ben bir yandan tıraş yaparken bir yandan hangi yere girecektim falan filan yazmak çok zor oluyordu. En sevdiğim, Planla'nın en sevdiğim kısmı basic bir tasarım olması.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bunun için teşekkür ederiz.
Peki müşterilerinizden gelen böyle en ilginç Planla'dan aldıkları mesajdan sonra en ilginç böyle bir şey hatırlıyor musunuz? Yani dikkatlerini çekti mi bu durum? Hatırlatıcılar onlara kolaylık sağlamış mı ya da?
Evet, kesinlikle önce bir şey diyorlar. Önce diyorlar ki mesela e, konumumuz falan, aa pardon hemen gördüm işte varmış içerisinde falan.
Varmış zaten.
Bu benim için çok güzel bir şey. Evet, içerisinde konumumuz var. Ve hatırlatma da mesaj olarak gittiğinde ilk randevuyu aldığımda yazdıklarımda şey yazıyorum mesela. yirmi dört saat önceden hatırlatma S M S'i alacaksınız ve gelememeniz durumunda bize yirmi dört saat önceden bilgi vermeniz önemli bir durumdur.
Hı hı.
Çünkü ben online randevu almıyorum. Online ödeme de almıyorum.
Hı hı.
Son duruma göre almamaya çalışıyorum ama bazen tabii ki de böyle işte bu tarz uygulamaları kullanmamızın en önemli kısmı zaten işte tekrardan arayıp da gelecek misiniz demememiz.
Evet. Evet.
E, bunun da zaten bana gelen aileler artık o kadar alışkınlar ki bir gün önce hatırlatma geldi mi ya da bana ya Duygu şu an S M S gelmedi gibi şey oluyor. Bundan da alıştım ve bu benim için çok güzel. Bence bütün pet kuaför arkadaşlarım da bunu kullanmalı.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, bizi bu arada iki yıldır kullanıyorsunuz.
Ben teşekkür ederim.
İki yılda geçti artık.
İki yıldır kullanıyorum. Evet.
Biz de sizinle çalışmaktan büyük keyif alıyoruz.
Evet, ben de.
Ee, sektörde de gerçekten mesleğinize verdiğiniz önem de çok gözle görülür. Az önce de gördüm.
Hmm, çok teşekkür ederim. Sizin de öyle.
Ee, ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok memnun kaldık bizi davet ettiğiniz için. Teşekkür ederim o halde.
Ya, bir de son olarak şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Hani bir uygulamayı çok seversiniz ve uygulama size çok yakışır ve onunla bütünleşirsiniz ve kullanırsınız ama uygulamanın arkasındaki satış sonrası hizmetler de çok önemlidir. O yüzden ben Planla'nın yüzü olarak Gözde Hanım'ı bildiğim için yani siz gerçekten çok tatlısınız ve her konuda Her konuda bize yardımcı ve desteksiniz.
Ya. <laughs>
Bence herkes sizinle tanışmalı diyorum.
Çok duygulu, çok duygusallaştım şu an.
Hmm, evet. Çok önemli bir şey çünkü bu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun düşünceleriniz için. Çok ince düşünüyorsunuz.
Ben teşekkür ederim.
Mesleğinizde de böylesiniz gerçekten. Hem duygulu hem ince.
Evet, herkes severek yaptığı her işte bence böyle olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Siz de işinizi severek yaptığınız çok ama çok belli.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sarılacağım.
<laughs> Hepimiz ağlıyormuşuz.
Kapatalım. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Benim gözlerim doldu çünkü.
Evet.